Hiçbir şey zamandan daha önemli değildir. Elinizde fazlaca bulunduğunu varsaydığınız bir aralıktaysanız piç gibi kullandığınız, elinizde azaldığını fark ettiğiniz zaman ne yapacağınızı bilmediğiniz, elinizde çok az kaldığında onunla ne yapmanız gerektiğini bilebileceğiniz bir şeydir zaman. Bu yüzden yirmili yaşlarının başında bütün gün yatarak geçirilir. otuzlu kırklı yaşlarda ben bu elimdeki zamanla ne yapacağım tribinde geçirilir. Yaşlandığında da onunla ne yapacağını bilirsin ama artık elinde çok az kalmıştır. Çünkü yaşlandığında şunu fark edersin. Cevabı olmayan soruları düşünerek geçirmişsin hayatını. Oysa insan olmanın temel özü cevapsız olduğunu kabul edip onlarla beraber yaşamayı öğrenmektir. Bunu ne kadar erken öğrenebilecek bir alimlik, arifliğe erişirseniz zamanınızı o kadar iyi kullanabilirsiniz. Şimdi zamanı iyi kullanmak için bulunduğunuz sistemin gerçekliğini anlamanız gerekiyor. Buradaki gerçeklik nedir? Arkadaşlar biz bir sistemin içindeyiz. Bu sisteme kapitalizm deniyor. Bu sistemin bazı gereklilikleri var. Ne kadar param varsa o kadar zamanın var. Ne kadar bilgi birikime sahipsen o kadar zaman kazanabilecek potansiyelin var. Fakat paran olması zamanın olması demektir. Ama zamanın olması onu iyi kullanabileceğin anlamına gelmez. Çünkü bir de size enerji gerekir. Tekrar ediyorum, üç tane sınırlı kaynak vardır. Zaman, para ve enerji.